Senden sürdüreceğiz. C H P'de genel başkanlık seçimi sona erdi dedik. Bugün altmış kişilik parti meclis üyeliği için yarış var. Kameralarımızı tekrar Ankara'ya döndüreceğiz. Şimdi bir başka arkadaşımız Didem Arslan Yılmaz'a döneceğiz. Didem.
Rakı saati de retweet etmiş.
Peki biz buradan e, özel yayınlarımıza devam edelim. E, Ankara'dan değerli konuğum Hüseyin e, Aygün'le birlikteyiz. C H P kurultayından e, yorumları, izlenimleri almayı sürdürüyoruz değerli konuklarıma. Sayın Aygün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Tunceli Milletvekili ya da Dersim Milletvekili, ikisini de söyleyeyim, e, bizimle birlikte. Dün e, Sayın Kılıçdaroğlu e, rakı sofralarında Türkiye'yi kurtaran elitistlerden partiyi temizleyeceğim dedi sevgili seyirciler. Bu arada bugün e, parti meclisiyle e, ilgili çalışmalar yapılıyor. E, e, eğer genel merkezden liste geldikten sonra da oy kullanmaya başlayacaklar. Daha oy, oy kullanma olmadı, daha başlamadı.
altı yediyi bulur.
altıyı yediyi bulur. Biz aslında iki üç gibi düşünüyorduk ama e, herhalde hararetli bir tartışmalar, e, pazarlıklar mı?
Çok yoğun parti meclisi üyesi olma talebi var.
Evet.
Sayı bin civarında.
Bin civarında.
Dolayısıyla listelenmesi ve e, delegelere e, kurultay kamuoyuna duyurması zaman alacak. O yüzden altı yediyi bulur.
Evet.
Sabaha kadar da oy kullanılır öyle tahmin ediyorum.
Onu sabaha kadar oy kullanılır. Peki her gelen konuğun farklı bilgilerle, farklı şeylerle geliyor. Şimdi e, şununla başlamadan olmaz. Şimdi Hüseyin Aygün'ü burada ağırladığımız zaman e, rakı sofralarında Türkiye'yi kurtaran elitistlerden partiyi temizleyeceğim dedi. Kimi kastettiğini bilmiyoruz ama gerçi siz belki bize söylersiniz.
Genel Başkan hı hı.
Sonra bir sosyal medyada bir tweet attınız. Dediniz ki e, bu akşam kurultay için rakı içeceğim dediniz.
Evet, şarap işte.
İçtiniz mi rakıyı? Şarap mı içtiniz? İçki içtiniz.
Genel Başkan muhtemelen iş yapmayıp sadece konuşan, laf üretenleri kastetti ve eleştirisi haklı.
Evet.
Solun genel anlamda tembel olduğu, halk faaliyetine, grevlere, direnişlere çok fazla bugüne kadar C H P içindeki solun müdahale etmediği ve rolünü oynayamadığını e, herhalde herkes söylüyor. Fakat Genel Başkan'ın Tayyip Erdoğan ve ekibinin Türkiye'yi İslamlaştırma, İmam Hatipleri her yerde zorunlu hale getirme.
Hı hı.
Beykoz'da mesela İmam Hatip dışında devlet okulu kalmadı. Kadıköy'de, şu kentin, başkentin Çay yolunda dev gibi bir pankart asılarak dün müjdeler olsun Çay yoluna İmam Hatip kuruldu diye adeta toplumun bir kesimine gözdağı vererek eğitimi dinselleştirme politikalarının uygulandığı, IŞİD'in ülkemizi işgal edip insanların kafalarını kopardığı, Türkiye halkını tehdit ettiği kırk dokuz görevlimizin Musul'da rehin olduğu koşullarda Genel Başkan'ın rakı sofrası e, vurgusu kanımca yanlış oldu. Keşke söylemeseydi.
Neden, neden, neden söyledi peki?
Çünkü zaten dini bir baskı var seküler kesimler üzerinde. Rakı içen insanları aşağılayan, onları iyi yurttaş olmadıkları ve dine aykırı davrandıkları şeklinde e, suçlayan bir politik propaganda var.
Evet.
A K P ve ona bağlı dinci faşist çevreler bunu yapıyor. Genel Başkan'ın da sol ve çağdaş bir partinin lideri olarak rakı sofraları Sözünden bahsetmesi onların bu baskıcı politikalarına destek veya taviz olarak anlaşılabilir.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu ne, neden, neden yapsın ki bunu?
Ben de o yüzden espri olsun.
Yani neden destek veren böyle bir açıklama yapsın?
E çünkü sağ bir politika izliyor Sayın Kılıçdaroğlu. Sol bir politika izlemiyor.
Evet.
Mesela İmam Hatiplerle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir cümle eleştirel laf duyamazsınız. Çünkü o dindarlara saygı, dindarlardan oy alma, genişleme adına bize göre yanlış bir siyaset izledi ve dün Muharrem İnce'nin aldığı ve hiç kimsenin beklemediği çok sayıda oyun sebebi aslında bu sağ siyasete bir tepkiydi.
Hı hı.
Sayın Muharrem İnce kendi becerisiyle sol bir lider olduğu için, umut olduğu için bu oyları almadı.
Sağ siyasete bir tepki olduğu için o aldı dedi.
Tabii C H P sağcı siyasetinden vazgeçsin. Delege bunu söyledi. Normalde bu oylar Muharrem İnce'ye gitmez.
Şimdi evet.
Muharrem İnce bu tepkileri örgütledi ve başarılı çıktı tırnak içinde.
Peki iki bin on bir yılından bu yana aslında farklı isimlerle işte farklı isimleri sağdan bazı isimleri işte partiye e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, katmak istediğini, katmaya çalıştığını görüyoruz, kattığını da görüyoruz. E, neden? E, ama işte ben bazı politikaları söyledi Sayın Kılıçdaroğlu, işte ekonomi politikaları söyledi, bunu söylemek sağcılık mı dedi. E, keza işte e, çözüm süreci Kürt meselesiyle ilgili bazı şeyleri söyledi, bunu söylemek sağcılık mı dedi. Yani sağ, sağcı değilim ben. Ey C H P dedi.
Yani genel başkan Genel başkanın savunma ekseninde kendini ifade etmesini de doğru bulmadım.
C H P içine daha çok seslendi. Öyle mi?
C H P sol bir parti. Sadece dönemsel olarak yanlış politikalar izleyebilir. Şu iki günde burada bulunan on binlerce insan solcudur ve çağdaştır. Ama siz durmadan bu tabana aykırı isimlerle, bu tabanın hiç kabul etmediği politikalarla ısrarla devam ederseniz delege böyle yapar. Sizin karşınıza kim girerse ona oy verir ve sizi uyarır.
Hı hı.
Dünkü tablo kanımca böyleydi. Dünü ben böyle okuyorum. C H P'nin genel başkan adayı da mevcut başkanı da sol politika yaparak, sol vurgularla oy istemiştir dün delegeden.
Evet. Hı hı.
Bu bakımdan sol adına umutluyum. Ama e, genel başkanın ve bugün oluşacak parti meclisinin de bu sağ siyaseti reddedip reddedemeyeceğini, sola yönünü dönüp dön, döndürmeyeceğini bilemiyorum. Dünkü genel başkanın konuşmasından e, doğrusu bu yönde de çok sağlam e, sonuçlar çıkaramadım.
Hı hı. Peki dünkü sonuçları konuşalım biraz. Sonra oradaki mesajları ve bundan sonra C H P'nin nasıl bir yol haritası olması gerektiğini, seçimler geliyor çünkü.
Elbette.
Ona mı yoğunlaşacak, sular durulacak mı, durulmayacak mı? Ee, sorular çok aslında. Şu, dün dokuz yüz kırk dört delege imza verdi Sayın Kılıçdaroğlu'na.
Evet.
Sonra yedi yüz kırk iki kırk kişi delege oy verdi. Epey bir azalma var.
Evet, evet, evet.
E, hatırlatmak adına izleyicilere, siz zaten biliyorsunuz. yüz yetmiş yedi delege Muharrem İnce'ye e, imza verdi. Ardından dört yüz on beş çıktı. Bu dört yüz on beş delege ne anlatmak istedi Sayın Aygün?
Sol politikalara dönmesi ve çağdaşlığı savunmasını, aynı zamanda Cumhuriyet'in kurucu partisi olarak Cumhuriyet'in değerlerini hatırlaması gerektiğini söyledi.
Evet.
Dikkat edin, Muharrem İnce hep laiklik, Kuvayi Milliye, Atatürk, İsmet İnönü, Kurtuluş Savaşı kahramanlığı, Deniz Gezmiş, Pir Sultan, tutuklanan, dövülen, işkence edilen öğrenciler, Gezi'de katledilmiş gençlerin anıları üzerinden oy istedi ve başarılı oldu. Genel Başkan ne yaptı bunun karşısında? Ben Adnan Menderes'in de Deniz Gezmiş'in de mezarına gittim dedi. Ben yerel yönetim özerklik şartının imzalanmasını istedim dedi. Yani çok minimum bir savunma hattından kendisinin ve partisinin izlediği politikanın sol olduğunu ima etmeye çalıştı.
Hı hı.
Ama delege sol bir çizgi izlenmediğini, sağ ve dinci bir çizgi izlendiğini görüyor.
Hı hı.
Siz sadece Erbakan'ı, Bekaroğlu'nu, Mansur Yavaş'ı çağırarak Türkiye'nin en büyük kentlerini, hatta Çankaya Köşkü'nü Mısır'dan gidip aday bulup getirip C H P tabanının ve çağdaş kesimlerin hassasiyetlerini hiçe sayarak milletvekillerinin, il örgütlerinin tabanın da haber olmaksızın zorla aday yaparsanız delege de böyle yapar. Ben dünkü tabloyu böyle okudum.
Peki.
Ama dünden şöyle iyi bir sonuç da çıkıyor.
Hı.
Bugün P M'ye bazı sol isimleri alabilir. Muharrem İnce'ye böyle bir borcumuz var.
Sol isimleri alabilir. Mesela kimler kimleri alabilir?
Tabii. Yani bazı alınmayacak kişileri alacak öyle görünüyor.
Çünkü dünkü oydan sonra parti meclisinin çünkü farklı şekilde şekillenebileceği herkes bu yorumda bulunuyor. dört yüz on beşten sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bunu göz önüne aldığı, önce kurmaylarını dinlediği, işte dolayısıyla öyle bir liste oluşturulmaya çalışıldığı belirtiliyor. Göz önüne alacak derken örneğin hangi isimler?
Yani bugün bize sızan şey gençlik kotasından, kadınlardan, sendikal ve Alevi örgütlenmesi içinden gelen bazı isimlerin arandığı ve P M, P M listesine yazılacağının bildirildiği, başvuru yapmalarının gerektiği yönündeydi.
Hı hı.
Bu dün ortaya çıkan tablonun aslında doğru okunduğunu gösteriyor. C H P kurultayı çok ilginç. Her iki taraf da solcu olduğunu, sol program izlediğini kanıtlamaya çalışıyor. Ama partinin kendisi üç dört senedir sağ bir siyaset izliyor.
Siz Sayın Kılıçdaroğlu'na sağcı diyebilir misiniz? O da Dersim'de. Ben e, Dersimli Kemal'im dedi mesela. Sayın Kılıçdaroğlu sağcı mı ya da ne yapmaya çalışıyor?
İzlediği politika sağ bir politika bence.
Muharrem İnce sağcıları, sağcıları seviyor dedi.
Kendisi solcu olabilir.
Neden peki Muharrem İnce'nin deyimiyle tırnak içinde niçin sağcıları seviyor?
Muharrem İnce, Muharrem İnce sağ milliyetçi bir Türk politikacısı. Solla hiçbir ilgisi yok. Emek hareketiyle, ezilenlerle, sokakta yürüyen mücadeleyle hiçbir zaman e, doğallığında da bir bağ olmamış. Kemal Bey bu bakımdan Muharrem İnce ile kıyaslanacak bir lider değil.
Hı hı.
Muharrem İnce'nin parlak başarısı karşısında e, bu aykırı şeyleri de söylemem dürüst olmanın bir gereği. Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu'nun alternatifi de değil.
Hı hı.
Ama sol bir propaganda ile sol değerleri sahiplenerek yaptığı bence başarılı konuşma sonunda yüz yetmiş yedi oyla aday gösterildiği halde dört yüz on beş gibi büyük bir oyla sandı-, sandıktan çıkmayı başardı.
Peki.
Ve bir alternatif oldu.
Bu, bu kurultayın öncesine biraz gidelim.
İlginç.
Ee, aslında bu kurultay çağrısının sizin de içinde bulunduğunuz bir deklarasyon yayınlandı. Bu işte e, Emine İlker Tarhanlar dediler ki sol şerit boş bırakılmıştır dedi.
Evet.
Süheyl Batum vardı orada, Dilek Akagün Yılmaz vardı, Nur Serter vardı, Hüseyin Aygün de vardı.
Evet. Evet. Yok hayır, ben o, ben onlarla hareket etmedim.
Siz var mıydınız orada? Ama
Sadece Ekmeleddin İhsanoğlu'ya imza vermeyen yirmi bir kişi arasında yer aldım.
Hı hı.
Ben tümüyle laiklik ve çağdaşlık adına Ekmeleddin Bey'i Çankaya Köşkü'ne uygun bulmadım.
Çağdaşlık ve laiklik adına.
Tabii. Tabanım da zaten öyle bir adaya oy vermeyeceğini her yerde söyledi. Tabanımın da görüşlerini yansıtmak durumundayım. Görevim bu. Kendi kişisel görüşlerimden öte bana oy veren kitleler adına görüş üretmem gerekiyor. E, onlarla yer almadım ama çağdaşlık konusunda Emine Ülker Tarhan'la yürüyebilirim. Bunda hiçbir sakınca görmüyorum.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Orta Doğu'daki bataklaşmış ülkelerden bir haline gelemez. IŞİD'in yatağı olamaz. Buna izin veremeyiz. Bu bizim bütün yetmiş yedi milyonun geleceğini tehlikeye atabilir.
Evet.
Türkiye'de izlenen politika IŞİD politikası.
Şimdi
Buna karşı C H P duracak mı, durmayacak mı? Aslında mesele bu.
Şimdi Emine Ülker Tarhan kendisini orada e, konumlandırmıyor. Sayın Süheyl Batum'u belki konumlandırmıyor ama işte ulusalcı kanadın e, bu noktadaki işte e, en azından isimleri olarak biliniyor. Öyle adlandırıldığı için söylüyorum. Sizi de onları buluşturan e, ne oldu bu e, özellikle bölgedeki gelişmeler mi oldu? Yani C H P içerisindeki iki farklı aslında akımdan bahsediyoruz.
Didem Hanım, aslında başından beri öyle yekpare bir ulusalcılık yok C H P'de. Emine Ülker Tarhan'ın tırnak içinde ulusalcılığıyla Dilek Hanım'ın ulusalcılığı aynı değil.
Hı hı.
Atatürkçü, çağdaş, aydınlanmacı kim varsa Türkiye'deki A K P ve ona bağlı medya ulusalcı yaftası yapıştırarak aşağılamak istiyor.
Evet.
Onları düşünce dünyasının dışına etmeyi, arkaik, çağ dışı kalmış unsurlar olarak kötülemeyi hedefliyor. Ve bu propaganda belli ölçüde etkili oluyor. Emine Ülker Tarhanlarla yürürüm dememin sebebi şu: ben Cumhuriyet'e sahip çıkıyorum. bin dokuz yüz yirmi üç devrimini selamlıyorum. Bütün eleştirilere rağmen Dersim olayını, Koçgiri olayını, Cumhuriyet'in milliyetçi, tekçi çizgisini, bin dokuz yüz otuzlarda yapılan yanlışları, varlık vergisini tümünü yanlış buluyorum.
Evet.
Bunları zaten gündeme getiren insanlardan biriyim Türkiye'de. Ama Cumhuriyet'in en büyük ürünü, kazanımı laik devrimdi.
Hı hı.
Türkiye'nin bir imparatorluk artı işgal ülkesinden bir ulus olmaya doğru şanlı yürüyüşüydü. Bu bakımdan laik okuldu. Hilafetin ve saltanatın tasfiyesiydi. Şimdi başımıza yeni halifeler dikildi. Sadece Recep Tayyip Erdoğan değil. Bakın IŞİD aşağıda bir halife El Bağdadi diye ilan etmiş durumda. Adam her gün fetva veriyor. Hristiyanları, Şiileri, Türkmenleri katlediyor.
Peki orada
Bu, bu politika Türkiye'ye de yansıyabilir. A K P onlarla çalışıyor çünkü.
Sayın Aygün, dünkü e, Atatürk, gardırop Atatürkçü değil, değilim, Kenan Evren Atatürkçüsü değilim. Oradaki Atatürkçülük vurgusu, yani e, onu nasıl yorumlamak lazım? Sayın, Sayın Kılıç...
Doğru. O vurgular doğru. Çünkü Kenan Evren Atatürkçülüğe büyük zarar verdi.
E, o, hı hı.
Unutmayalım, İmam Hatipleri açan Kur'an kursları sınırsız şekilde,
Atatürkçülük derken bir anlamda aslında bu, bu Kemalizm vurgusu değil miydi? E,
ya izm olduğunda biraz sevimsizleşiyor. O yüzden ben Atatürk demeyi daha çok seviyorum.
evet.
İzm hoş olmuyor yani.
Sayın Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu bu vurguları doğru dediniz ama neye yapma ihtiyacı duydu? Neden yaptı bu vurguyu?
Çünkü bu partinin tabanı Kuvayi Milliye'yi, laisizmi, çağdaşlığı benimsemiş bir taban. Yani yukarıda sağ çizgi izleseniz de taban bir süre sonra ayırdına varıyor ve eleştiriyor.
Evet.
Kemal Bey'e dönük eleştiriler de haklı eleştirilerdi. Bundan ders çıkarsa C H P zaten çağdaş bir seçmenin partisi.
Türkiye'de İslamlaşmayı, Türkiye'yi radikal İslam'ın üssü haline getirmeyi hedefleyenler belli. iki bin tır MİT kamyonlarıyla silah gönderenlerdir. Recep Tayyip Erdoğan ve Davutoğlu'dur ve bunlar savaş suçlusudur.
Hı hı.
Bunların yargılanması gerekir. Yani köşke çıkmayı bırakalım. Dolayısıyla C H P bu eksenden muhalefet yürütmeli. Ben daha iyi dindarım.
Hı hı.
Ben İmam Hatipleri açtım.
Hı hı.
Ee, di, di, dini temelde söylemler, dini vurgular. Yani buradan oy da gelmiyor. Hiç kimse aslı varken bir şeyin kopyasına oy vermiyor. Kendimizi kandırmayalım.
Peki iki sorum var. Bu Kozmik Oda meselesi. <laughs> Az önce Celal Doğan'la birlikteydi. O da bir delege. Dedi ki yani Kozmik Oda'ya dedi tamam milletvekili gösterebilirsiniz ya da işte onunla çalışabilirsiniz. Ama dedi parti meclisine işte Mehmet Bekaroğlu ismi üzerinden işte ya sağ bir ismi gösteremezsiniz. Orası e, C H P'nin kozmik odasıdır, şeyidir partinin. Ne dersiniz Mehmet Bekaroğlu ismi e, üzerindeki?
Ben
Bu arada il başkanlarına e, Zekeriya Temizel ve Mehmet Bekaroğlu'na sahip çıkın şeklinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir telkinde bulunduğu belirtiliyor. Evet.
ben Dersim Baro Başkanı iken iki bin dört yılında Mehmet Bekaroğlu ile Dersim'de ölüm oruçları ile ilgili konferans yaptım.
Hı hı.
Dürüstlüğünü, on iki Eylül'de siyasi tutuklara uygulanan tretmanı eleştirdiğini, o zaman cezaevinde görevli bir hekim olarak biliyorum. Dersim tartışmaları sırasında da bu acıyı anlayan bazı beyanatlarda bulundu doktor olarak. Bunların tümünü unutmak mümkün değil.
Evet.
Ancak C H P sağa yönelim çizgisini devam ettirdiği için Sayın Bekaroğlu'nun ismine bu kadar şiddetli itirazlar oldu. Yoksa Bekaroğlu'nun geçmişinde çok olumlu şeyler var.
Evet.
Fakat bu sağ yönelim onu da bu politika kapsamında davet edilen bir isim olarak algılatıyor ve itirazlar oluyor.
Peki.
Yoksa pek çok alanda birlikte çalışabiliriz, dürüst bir insan.
Ama görünen o ki e, dünkü e, sonuçlardan sonra e, işte e, çok kez delinmiş bir e, listeyle karşı karşıya kalacağız. Farklı bir parti meclisi görebileceğiz. Siz en azından onun sinyallerini verdiniz.
Yani bence bugün her iki tarafın listesi de ağır yara alacak.
Hı hı.
C H P tabanını yansıtan zengin bir P M ile karşılaşacağız.
Peki.
Sol adına da çok umutluyum çünkü Muharrem İnce'nin de Sayın Genel Başkanımızın da sol biziz, solu biz temsil ediyoruz dediği bir kurultay yaşıyoruz.
Evet.
Ama parti de sağcılaşmaktan kurtulmalı.
Hayırlı olsun e, kurultayınız bugün parti meclisimizde.
Memleketimize hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun.
Hüseyin Aygün'e çok teşekkür ediyoruz. Ve biz buradan röportajlarımıza, özel yayınlarımıza devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultayının ikinci gününde sözü İstanbul'da Cansu Canan Özgen'e bırakalım.
Didem Aslan Yılmaz teşekkürler. Biz de ilerleyen bültenlerde tekrar sana döneceğiz.